Çıldırdı yine.
Feride Hanım geldi. Hoş geldiniz Feride Hanım. Durumu nasıl?
Ölüyor.
Nejat abi geliyor muymuş?
Haber vermemişler ki.
Ne zalim kadın ya Rabbim.
E biz haber verelim.
Öyle yapacağız zaten.
Melek, gel kızım.
Zülal. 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 Bağırtma kızım şunu.
Affedersin anneciğim. Terliyim, öpme. Ne zaman döndün?
Şimdi geldim. Oh.
Çok mu ağır?
Ölüyormuş.
Nejat'a haber vermek lazım.
İyi. Versinler o zaman.
Aa, o kadın Nejat'ı babasıyla görüştürmek ister mi sanıyorsun kızım? Bizim aramamız lazım.
Yazık, sonra haber vermediniz diye size gücenir.
Kim bilir dünyanın neresindedir şimdi. Yeni numarası da bizde yok.
Gazeteden öğreniriz numarasını.
Verirler mi dersin?
Burada mail adresi var, mail atarız.
Aa, çok iyi düşündün. Hadi Zülal.
Ben niye yazıyorum?
Oturup ben mi yazayım kızım? Yaz durumu anlat, gelsin bir an önce.
Anne lütfen bulalım numarasını, konuş işte.
Zülal niye böyle yapıyorsun? Bak çok üzüyorsun beni yavrum ya.
Anneciğim yıllardır ne konuştuk ne görüştük. Şimdi pat diye baban ölüyor hadi gel diye yazamam ki. Zaten gelmez de.
Olsun. Sen yine de yaz, haber ver.
Küs müsünüz yoksa?
Ne münasebet canım. Teyze çocukları birbirine küser mi hiç? Kardeş sayılır onlar.
Melek, hadi gel kızım aşağıda bana yardım et.
Ben yazayım isterseniz Feride teyze.
Kızım. Etten önce çömleğe düşme. Aileden biri yazsın. Sana ne oluyor?
Pat diye söyleme ama. Önce durumu güzelce anlat. Sonra benim onu ne kadar özlediğimi söyle. Gelsin bir an önce. Hadi kızım, terin üzerine kurumasın. Duşunu al bir an önce.
That band became Boyzone, one of the most successful boy groups of the nineties, with a string of hits.
Hmm.
Good morning.
Good morning.
The band was adored by thousands of teenage girls, so it was a brave move when
Your breakfast is getting cold.
Don't care, Jenny.
Gately announced in nineteen ninety-nine that he was gay.
James.
Recently, the group reformed, once again under the management of Louis Walsh.
I am sorry.
So a matter of piecing together over the morning, saw that it looked like he had been out.
James.
Goodbye.
He had maybe had a few drinks wherever he'd gone out in Mallorca, Palm, Palm, maybe sitting there, come back to the state, went to see her in Monte Carlo.
Bye.
That's the scandal related to on this. I've spoken to Louis Walsh.
Gel buraya. <laughs> Gel. Tamam, teslim oluyorum.
Nejat. Ne haber kuzen? Merhaba. Uzunca bir aradan sonra sana böyle bir maille merhaba demek istemezdim. Ama mecbur kaldım. Baban çok hasta Nejat. Annem bugün görmeye gitti. Durumunun hiç de iyi olmadığını söylüyor. Gelmen lazım. Buna pek istekli olmadığını tahmin edebiliyorum. Babana çok kırgınsın ama annemin hatırı için gel hiç olmazsa. Sonradan pişman olmamak için gel gör babanı. Her dakika çok kıymetli. Sevgiler, Zülal.
Zülal.
Her dakika çok kıymetli. Sevgiler, Zülal.
Tut, tut oradan. Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol yavrum. Annen mutfakta mı hala?
Evet, Nejat abinin en sevdiği yemekler yapılıyor.
Abarttınız ama siz de. Belki burada bile kalmayacak.
Tabii ki burada kalacak. Nerede kalacak? Burası onun da evi.
Tamam mı anne? Yardıma ihtiyacın var mı da?
Aman tamam git Zülal. Lütfen iş yapıyorsun zaten.
E, Melek yardım ediyor işte.
Hmm, beni annem çağırıyor aşağıdan.
Bitti. İkiniz de gidin. <laughs> Melek, kapaklı bir sürahi çıkarıver yukarı yavrum. İçine de su doldur, tamam mı?
Tamam. Nejat abinin odası hazır.
İyi. Şuradan karabiberi ver bakayım.
Anne, sen onun neden çekip gittiğini biliyor musun?
Hı. Yurt dışında okumak istedi.
Birdenbire mi? Bence Zülal küstürdü onu.
Saçmalama.
Çok kavga ederlerdi, olamaz mı?
Allah aşkına bir işe yaramayacaksan ayak altında dolaşma kızım. Çok işim var hadi.
Uçak rötar yapmadıysa inmiştir. Aradın mı baban?
Aramadı.